Efendim trafikte sayısı her geçen gün artan bir sorundan bahsedeceğiz şimdi sizlere. Bazı sürücüler farlarının yolu daha kaliteli aydınlatacağını düşünerek zenon far kullanıyor. Ama o farlar karşıdaki sürücüleri deyim yerindeyse kör ediyor ve kazaya davetiye çıkarıyor. Yani yarar sağlamıyor, zarar veriyor zenon farlar.
L E D veya zenon ampuller daha fazla ışık veriyor.
O fazla ışık yolu kaliteli aydınlatmıyor.
Karşınızda kocaman bir ışık geliyor.
Yani yararı yok, zararı çok zenon ampullerin. Kısa far, uzun far, sis farı, sürücüler bunların hepsini artık zenonları takıyor. Bu da yollardaki tehlikeyi giderek artırıyor.
Kullanıcı karşısına ışık geldiği zaman kendi güzergahındaki ışıkları, e, çevre aydınlatmalarını, yol çizgilerini, levhaları tam olarak göremiyor.
Bildiğiniz arkadan gelen araç sağ solu görmemi engelliyor. Karşıdan gele- gelen araç da kör gibi, hiçbir yeri göremiyorum.
Gözünü aldığı için de tamamen kontrolünü kaybedebiliyor. Yaralanmalı, hatta ölümlü kazalarla bile sonuçlanabiliyor.
Zarar kısmı sadece bununla da sınırlı değil. Zenon ampul kullanıyorsanız yağmurlu havalarda yolu görmek imkansız hale geliyor. Ayrıca elektrik aksamında da aşılmaz sorunlar oluşturuyor.
Hem kalitesi artıyor hem de elektronik sistemlerine arıza veriyor.
Alt yerleştirdikleri modül sayesinde ekrandaki arıza lambasını yakmıyor.
İşte o modüller araç muayenelerinde ampulün fabrikasyon olup olmadığının anlaşılmasını güçleştiriyor.
Fabrikasyon aracın üzerinde bulunan ampul bu. Fakat modifikasyon olarak sonradan kullanıcılar araç üzerine bunu takıyor.
Göremiyorsunuz, gözleriniz kamaşıyor. Yaya olarak da etkileniyorsunuz.
Ben lens kullanıyorum abi, benim gözlerimi alıyor. Çocukların da gözlerini alıyor, yaşlıların da gözlerini alıyor.
Esaslara aykırı ışık kullanmanın cezası altı yüz doksan lira. Ayrıca yirmi ceza puanı da var.
Eğer ki aynı maddeden ikinci kez araç ceza yediyse trafikten men edip aracı otoparka çekiyor.